Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle haşhaşlı börek yapacağız. İçinin hamurunu yoğurmamız için bir adet su bardağı sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Bir bardak da sütümüzü ilave ediyoruz. Ve bir paket de mayamızı ilave ediyoruz. Ve ardından güzelce mayamızı karıştırıyoruz sütümüzüne. Ardından da 3 su bardağı ılık suyumuzu ilave ediyoruz. Ve 4 su bardağı da unumuzu. Ve hamurumuzu güzelce yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuzu güzelce yoğurduk ve mayalamaya bırakıyoruz. Yarım saat mayalanacak. Hamurumuzun mayası geldi ve hamurumuzu karıştırıyoruz. Hamurumuzu karıştırdık ve 10 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. O arada da haşhaşımızı ne hazırlıyoruz. Haşhaşımızın içine bir bardak sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Ve haşhaşımızı güzelce karıştırıyoruz. Haşhaşımızla yağımızı karıştırdık ve hamurumuzu çıkarıp yazmaya başlıyoruz.
Taplamıza az bir unumuzu serpeliyoruz. Ve ardından hamurumuzu çıkarıyoruz. Hamurumuzu güzelce yayıyoruz. Elimizi yağımıza çalıyoruz. Hamurumuzu yaydıktan sonra üstüne haşhaşımızı döküyoruz. Hamurumuzu böyle güzelce büyütüyoruz. Haşhaşımızı güzelce serdik ve aparat yardımıyla hamurumuzu bölüyoruz. Hamurumuzu güzelce yuvarlıyoruz ve tepsimize döşüyoruz. Haşhaşlı böreğimizi tepsimize döşedik ve 180 derecede fırınımızda pişmeye bırakıyoruz. Böreğimizi pişirdik ve üstünü örtüyoruz. 10 dakika soğumaya bırakıyoruz.
Böreğimiz soğudu ve üstünü açıyoruz ve dilimlere ayırıyoruz. Böreğimiz çok güzel pişmiş. Afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.